Selam arkadaşlar, M E B'in yayımladığı altı yüzden fazla Türkçe sorusu arasından seçtiğimiz Altın Sorular Türkçe serisinin on beşinci sorusuyla karşınızdayız. Vakit kaybetmeden sorumuzu çözelim. Sorumuz Ankara çalışma sorularından on üçüncü soru. Bakalım ne istemiş? Aşağıdaki cümlelerden hangisi bu anlamlardan herhangi birini içermez? Anlamlar neler? Yakınmak sözcüğü, kanıksamak ve eleştirmek sözcükleri karşımızda. Bunların anlamlarını bilsek de mutlaka okuyalım. Çünkü anlam sorularında iş ayrıntıya girebilir. Bunu hatırlatalım. Aynı zamanda burada iki aşama var. Hem bu anlamları belirleyeceğiz hem de bu anlamların kullanıldığı cümlelerde var olup olmadığını belirlemek. Yani uygulama aşaması olduğundan önemli bir soru. Yani iki aşamalı. Hemen bakalım. Yakınmak neydi? Sızlanmak, sızlanarak anlatmak, şikayet etmek bildiğimiz anlam. Kanıksamak çok tekrarlama sebebiyle etkilenmez olmak. Eleştirmek bir düşünceyi, bir eseri, bir yargıyı inceleyerek onun doğruluk veya yanlışlığını ortaya çıkarmak ve gerçek değerini belirtmek. Dikkat ederseniz edebi eleştiriden bahsedilmiş burada. Hemen seçeneklere bakalım. Yaptığı güzel işlerle adından söz ettirmeyi başardı dediğinde burada eleştiri sayabileceğimiz bir cümle görüyoruz sanki. Ancak dikkat edeceğimiz mesele yukarıda verilen eleştiri tanımında edebi eleştiriyi görmüştük. Yaptığı güzel işlerle adından söz ettirmeyi başardığı biz günlük hayatta da kullandığımız bir eleştiri olarak değerlendirebiliriz. Ancak ağırlıklı olarak bir tespit var ve edebi eleştiri olmadığı için de bunu eleyebiliriz. Aslında cevabı da bulduk çünkü yakınmak ve kanımsamak, kanıksamak işin içinde olmadığı için cevap da Adana diyebiliriz. Diğerlerini netleştirelim. Yazar başarılı betimlemeleriyle okuyucuya olayı adeta yaşatıyor dediğinde edebi eleştiriyi burada yani eleştirmeyi gördük. Telefonda yüksek sesle konuşmasına hepimiz alıştık. Bunu devamlı yapıyor. Devamlı tekrarlamadan dolayı da alıştık, etkilenmez olduk. Dolayısıyla bu da çıkarılabilecek bir anlam. Bazıları maalesef hala durumun ciddiyetini kavramış değil. Yani bunlardan şikayet ettiğini söyleyebiliriz. Cevabımızın da A olduğunu netleştiririz ve bu soruyu da bitiririz. Diğer sorularda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Küçük bir hatırlatma. Destek olmak için kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayalım.